Dostlarım yayına hoş geldiniz. Sizlere 8 Kasım Pazartesi güvendiğim karşılaşmaları ve aynı zamanda da kuponumu paylaşacağım. Maçlara geçtiğimiz zaman saat 20'de başlayacak Fenerbahçe Sivasspor karşılaşmasında Fenerbahçe'nin yükselen performansıyla beraber teknik direktör Jorge Jesus'un da belirli bir sistem oturtmasından dolayı ben Fenerbahçe'nin Sivasspor'u iç sahada yeneceğini düşünüyorum. Ayrıca Fenerbahçe Sivasspor karşılaşmasında da Fenerbahçe'nin oran yükseltmek adına maçı kazanıp 1.5 gol üst yapacağını düşünüyorum dostlarım. Son dönemlerde Fenerbahçe'nin Avrupa'daki maçlarını da izlediğimiz zaman önde baskılı bir futbol oynayan, sisteme dayalı oyuncuların savaşıp mücadele ettiği bir Fenerbahçe görüyoruz. Yaklaşık 6-7 seneden itibaren de Fenerbahçe'yi bu şekilde baskılı bir futbol oynadığını da görmemiştim. Pazartesi günü olan bültende Fenerbahçe en güvendiğim karşılaşmalar arasında yer alıyor dostlarım. Saat 20'de başlayacak Hatayspor Başakşehir karşılaşmasına geçtiğimizde bu karşılaşmada da oranından dolayı Başakşehir'in galibiyetini bekliyorum. Hatayspor'un da bu karşılaşmada iç saha karşılaşmasında Başakşehir'e bir gol atmasını bekliyorum. Yani iki tane tercihim var bu karşılaşmada. İki takım da gol atar. Alternatif tercihimde Başakşehir maçı kazanır şeklinde dostlarım. La Liga'da Vallecano Real Madrid karşılaşması saat 23'te başlayacak. Uzun çimde mücadele edilecek bu sahada iç sahada oynayacak Vallecano'nun son haftalarda oldukça fazla gol yiyen Real Madrid'e bir gol atmasını bekliyorum. Bu karşılaşmada da yine iki takım da gol atar diyorum. Oranlara baktığımız zaman burada Real Madrid'i önermek biraz mantıksız geliyor. Çok ciddi anlamda düşük bir oran açılmış Real Madrid'e ama iki takım da gol atar dediğimiz zaman oran adına da bir hamle yapmış oluyoruz. İlerliyoruz. Fransa Ligi'ni geçiyoruz. İspanya Ligi'ni geçiyoruz. Yine güvendiğim karşılaşmalar arasında yer alan Serie B mücadelesi Reggina Genoa karşılaşmasında da 2 ya da 3 gol bandında bir karşılaşma bekliyorum. Özellikle Genoa'nın ikinci yarı 60. dakikadan sonra yapacağı defanstaki sistematik hamlelerle de maçın da daha düşük tempoda oynanacağını düşünüyorum. Bu sebepten dolayı da bu karşılaşmada 2 ya da 3 gol bandını öneriyorum sizlere. Evet, kuponuma da geldiğimiz zaman pazartesi günü ilk karşılaşmam kupon maçımdır. Fenerbahçe Sivasspor karşılaşmasında Fenerbahçe'nin maçı yenip 1.5 gol üstü yapmasını bekliyorum. Yani 1 ve 1.5 gol üstü Fenerbahçe diyorum. Kupon maçımda ikinci karşılaşmam Hatayspor Başakşehir. Başakşehir'in bu karşılaşmayı da deplasmanda kazanmasını bekliyorum. Hatayspor'un çok iyi mücadele etmesi gerekiyor ki Başakşehir'den puan alması için ben gücünün de Başakşehir'e yeteceğini düşünmüyorum dostlarım. Maç sonucu 2, Başakşehir bu karşılaşmayı kazanır diyorum.
Ve kuponumun 3. karşılaşması son maçı Reggina Genoa karşılaşmasında da maçın 2 ya da 3 gol bandında tamamlanmasını bekliyorum. Evet dostlarım, sizlere 8 Ekim Pazartesi günü güvendiğim karşılaşmaları ve kuponumu belirttim. Sizlerden de beğeni ve yorum olarak desteklerinizi rica ediyorum. İnşallah kazançlı bir şekilde hafta içine giriş yaparız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlarım.